Hicretin 9. yılında onlardan bahsedeceğiz. Bir tanesi mulaane, yani lanetleşme olayının indirilmesi. Mulaane, yani bunu birileri kullandı. Aslını bilmeden veya bilerek içini boşaltarak başka bir manaya sürükleyerek kullandılar. Mülane ne demek? Mülane iki şekilde vardır. Birincisi karıyla koca arasındaki bir mülanedir. İkincisi ise bir şeyin doğruluğunun ispat edilmesi hususunda reddeden kimselere karşı yapılan bir mülaanedir. Aleyhisselatü Vesselam döneminde Necran Hristiyanları bu mülaaneye davet edilmiştir. Onlar da bunu reddetmişlerdir. Neden? Çünkü mülaane, lanetleşme geçmiş ümmetlerde yapılmıştır. Kim mülaane yapar da haksız ise o zaman o kimselerin, o halkın soyu kurur. Helak olurlar yani. Geçmişte bu gerçekleşmiştir yani. Aleyhisselatü Vesselam'dan önce. Onun için işte Necran Hristiyanları mülaaneye yanaşmıyorlar. Bu ayet-i kerimeler, bununla ilgili ayet-i kerimeler Ali İmran suresinde anlatılır. Evet, oraya girmiyoruz. Şimdi karı ile koca arasındaki lanetleşme, Umeyr bin Aclani diye bir adam var. Karısıyla arasında oluyor bu hadise. Aleyhisselatü Vesselam Tebuk gazvesinden döndükten sonra hadisi Sehl İbni Sa'd rivayet ediyor. Diyor ki Umeyr Asım İbni Adi'ye geldi. Bu adam Asım bin Adi denilen bu adam Acilat kavminin oğullarının seyyidi, yani efendisiymiş. Diyor ki bir adam eşinin yanında birini bulsa ve o adamı öldürse siz de ona karşılık onu öldürür müsünüz? Yoksa ne yaparsınız diye soruyor. Ve benim için diyor bunu diyor, bu olayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sor diyor. Bu adam da kavminin lideri olan Asım da geliyor Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Aleyhisselatü Vesselam sorudan hoşlanmıyor. Böyle sorulardan hoşlanmıyor, cevap vermiyor. Geliyor Aleyhisselatü Vesselam'ın bu şekilde tavır takındığını söyleyince Umeyr'e, yani başından böyle bir hadise geçen adama söyleyince o vallahi diyor ben diyor Aleyhisselatü Vesselam'a kendim soracağım. Yani vazgeçmeyeceğim diyor. Bunun hükmünü öğreninceye kadar diyor. Ve geliyor soruyor nihayetinde aynı şekilde aynı tarzda diyor ki bir adam karısının yanında bir adamı görse onu öldürse siz de onu öldürür müsünüz yoksa ne yaparsınız deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki Allah senin ve eşinin hakkında ayet-i kerime indirdi. Nur suresindeki ayet-i kerimeyi kastediyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam o ayet-i kerimeye göre lanetleşme ayetleridir o. Onlara lanetleşmelerini Allahu Teala'nın kitabında tarif ettiği gibi lanetleşmelerini emrediyor.
Onlar da lanetleşiyorlar. Sonra diyor ki Allah'ın Resulü, eğer ben onu yani nikahımda tutacak olursam zulmetmiş olurum diyor. Boşuyor. Zaten lanetleşildiği zaman otomatikmen boş olmuş olunur. Bu da diyor bu olayda bundan sonraki lanetleşecek kimseler hususunda bir sünnet olmuştur, şeriat olmuştur diyor. Sonra Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bakın diyor, eğer göz bebeklerinin siyahı iyice koyu siyah, ondan sonra kalçaları böyle kabaca, bacakları böyle kalın bir çocuk olursa o zaman diyor bilin ki Umeyr, yani karısına zina iftirasına, zina iddiasında bulunan kimse doğru söylemiştir diyor. Kocası haklıdır diyor. O Uveymir haklıdır diyor. Yok eğer çocuk kırmızı ve böyle fare gibi bir çocuk olursa, yani böyle küçük, bu durumda da Uveymir yalan söylemiştir, kadın doğru söylüyordur diyor. Sonra gerçekten de bakıyorlar çocuk doğunca aynen Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği gibi doğuyor. Göz bebeklerinin siyahı, koyu siyah, kalçaları büyük, baldırları da böyle kaba bir çocuk oluyor. Aleyhisselatü Vesselam da Uveymir'i, yani kadının kocasının doğru söylediğini ispatlamış oluyor. Evet. Bu da teşriye, şeriata girmiş oluyor. Şimdi bununla ilgili çok hüküm var da bu mülane kafaya göre olmaz. Bu hakimin huzurunda olması gerekiyor. Yani neuzubillah, Allah korusun, bir insan hanımına zina iftirasında bulunacak olursa lanetleşerek ayrılır. Ama bu hakim huzurunda olur. Böyle bir şey olmazsa o zaman susar, boşar, bırakır gider yani. Lanetleşmede yapamaz yani. Şimdi neden lanetleşiliyor? Yani burası anlaşılsın diye giriyorum. Şimdi kocası diyor ki ben seni diyor bir adamla gördüm. O işi yaparken. O da diyor ki hayır ben yapmadım diyor. Yani zıddı, tam tersini iddia ederse bu durumda lanetleşmeye gidilir. Yok zaten ikrar ediyorsa yapacak bir şey yok. Kabul